Arkadaşlar, bu videoda İslamiyet öncesi edebi ürünlerden bahsedeceğiz. İslamiyet öncesinde dört edebi ürün vardır. Birincisi koşuk, ikincisi sagu, üçüncüsü sav ve dördüncüsü destan. Birinci nazım şekli koşuk. Genellikle aşk, tabiat, kahramanlık konularını işleyen, kopuz adı verilen bir saz eşliğinde söylenen şiirlere koşuk denir. Koşuklar sığır adı verilen av törenlerinde ve şölen adı verilen kurban ve eğlence törenlerinde söylenen şiirlerdir. Bizim milli şiirimizde, yani İslamiyet öncesi ve halk edebiyatında nazım birim olarak dörtlük, ölçü olarak hece ölçüsü kullanılmıştır. Bundan dolayı da koşuklar hece ölçüsüyle dörtlükler halinde söylenmiştir. Hece ölçüsünün daha çok yedi sekiz on birli kalıpları kullanılır. Kafiye zayıftır. Genellikle yarım kafiye kullanılır. Kafiye şeması ise A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B şeklinde devam eder. Ayrıca bizim milli şiirimizde, yani İslamiyet öncesi ve halk şiirinde dörtlükler halinde yazılan şiirlerde genellikle bu kafiye şeması kullanılır. Koşuklar halk edebiyatında koşma olarak devam etmiştir. Konu bakımından koşuğun divan edebiyatındaki karşılığı ise gazeldir. Biz ilk koşuk örneklerine Kaşgarlı Mahmud'un Divan Lügat Türk adlı eserinde rastlıyoruz. Örnek şiiri incelediğimizde konusu tabiattır. Her dizede yedi hece vardır. Bundan dolayı yedili hece ölçüsüyle söylenmiştir. Kafiye şeması A, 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 B, C, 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 B, D, D, B şeklindedir. Kafiyesine baktığımızda ise üçüncü dörtlükte öncelikle aynı ek varsa aynı eke redif diyoruz. Mısra sonunda ıl ve d'lar aynı ektir. Ildılar rediftir. Daha geriye gittiğimizde yar, ker, kör derken R ise sadece ses benzerliği, yani kafiyedir. Yarım kafiye kullanılmıştır. Şiirimiz bir koşuk örneğidir. İslamiyet öncesi edebi ürünlerden ikincisi sagu, ölen bir devlet adamının, bir kahramanın veya sevilen herhangi bir kimsenin ölümünden duyulan üzüntüyü dile getiren şiirlerdir. Sagular İslamiyet öncesinde Yu adı verilen ölüm törenlerinde söylenmiştir. Sagular ölen kişinin yiğitliğini, yaptığı işleri, değerini anlatan, ölümünden duyulan üzüntüyü dile getiren şiirlerdir. Sagular biçimsel özellikler bakımından koşuğa benzer.
Hece ölçüsüyle dörtlükler halinde söylenir. Kafiye şeması koşukta olduğu gibi A A A B, C C C B, D D D B şeklindedir. Koşuktan en önemli farkı konusudur. Sagularda ölüm konusu işlenir. İlk sagu örneklerine Divan-ı Lügat Türk'te rastlıyoruz. Divan-ı Lügat Türk'te yer alan Alper Tunga sagusu bu türün en önemli örneğidir. Sagunun halk edebiyatında konu bakımından karşılığı ağıt, divan edebiyatında ise mersiyedir. Örnek şiiri incelediğimizde öncelikle sagular biçimsel özellik yönüyle koşuğa benzer. Nazım birimi dörtlük, ölçüsü her dizede yedi hece vardır. Yedili hece ölçüsüyle söylenmiştir. Kafiye şeması koşukla olduğu gibi A, A, B, C, C, B, D, D, B şeklinde devam eder. Kafiye ise yine yarım kafiyedir. Mısra sonunda aynı ek varsa buna redif diyoruz. D ve mü'ler aynı ektir, rediftir. Daha geriye gittiğimizde öl, kal, al derken L ise yarım kafiyedir. Sagunun koşuktan farkı konusudur. Şiirde ölüm teması işlenmiştir. Bir sagu örneğidir. İslamiyet öncesi edebi ürünlerden üçüncüsü sav. Bugünkü atasözlerinin ilk halidir. Uzun gözlem ve deneyimlerin sonucunda söylenmiş özlü sözlerdir. Bu savların bir kısmı günümüzde atasözü olarak bilinip kullanılmaktadır. Savlar Kaşgarlı Mahmut tarafından Divan Lügat Türk'te derlenmiştir. Divan edebiyatında Darb-ı Mesel adını alır.